Merhaba, bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün radarımızda Temmuz 2025 sonu için Avrupa, Batı Rusya ve Kuzey Kafkasya hava durumu var.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bölgesel tahminler ve iklim değişikliği üzerine analizler içeriyor.
Hı hı.
Bu incelemede asıl dikkat çeken ve belki de çözeceğimiz düğüm şu: kaynaklar sadece kavurucu sıcaklıklar ve kuraklık riskine değil,
Evet, o zaten bekleniyor gibi.
aynen ama aynı zamanda bu kuraklığın ortasında aniden patlak verebilecek şiddetli fırtına ve dolu tehlikesine de işaret ediyor. Bu biraz kafa karıştırıcı.
Evet, bu durum gerçekten de ilk bakışta bir ikilem gibi duruyor. Bir yanda kaynaklara göre Avrupa'nın merkezi ve kuzeyi ile Batı Rusya üzerinde etkili olması beklenen hani inatçı bir yüksek basınç sistemi var.
Şu bloke edici yüksek dedikleri değil mi?
Aynen öyle. Buna bloke edici yüksek deniyor çünkü hava akımlarını adeta bloke ediyor, aynı yerde uzun süre kalıyor.
Ve bu sistemin sonucu da genelde daha stabil, sıcak ve kuru hava oluyor değil mi? Kaynaklar özellikle Orta ve Kuzey Avrupa ile Batı Rusya'da normalin üzerinde sıcaklıklar ve ciddi sıcak hava dalgası riskinden bahsediyor.
Kesinlikle.
Hatta bir notumda Akdeniz'deki rekor seviyedeki deniz suyu sıcaklıklarının da bu durumun nasıl körüklediği vurgulanmış.
Çok doğru. O sıcak deniz yüzeyi atmosferin alt katmanlarını ısıtıyor ve bu kalıcı sıcak hava kubbesinin oluşmasına yardım ediyor.
Anladım.
Bu da hem sıcak hava dalgalarının şiddetini artırıyor hem de kuraklık riskini tırmandırıyor. Toprak kuruyor, nehir seviyeleri düşebiliyor, bildiğimiz etkiler.
İşte tam burada işler ilginçleşiyor. Bir yanda haftalar sürebilecek bir kuraklık tehdidi, diğer yanda ise kaynakların uyardığı ani ve şiddetli yağışlar. Bu nasıl mümkün oluyor? Yani sanki bir çelişki var gibi geldi bana.
İlk bakışta öyle görünebilir ama aslında fiziksel bir açıklaması var. Şöyle düşünelim, atmosfer ne kadar sıcaksa o kadar fazla su buharı tutabiliyor.
Tamam.
Yani hava daha fazla nemle yükleniyor, bu yüzden yağışlar daha seyrek olsa bile yağdığında bardaktan boşanırcasına çok daha yoğun sağanaklar şekilde inebiliyor.
Anladım, anladım.
Kuru ve sertleşmiş toprağın bu ani suyu emmesi zor olduğundan sel riski de artıyor tabii.
Yani daha az sıklıkta ama daha vurucu yağışlar. Peki ya dolu riski? Kaynaklar ondan da bahsediyordu sanki.
Evet, bu da sıcaklıkla bağlantılı bir durum. Daha sıcak hava, daha güçlü yukarı yönlü hava akımları yaratabiliyor. Hani şu fırtına bulutlarını oluşturan konveksiyon dediğimiz şey.
Evet.
Fırtına bulutları içinde yükselen su damlacıkları donuyor ve dolu taneleri oluşuyor.
Normalde küçük dolu taneleri yere düşerken sıcak havada eriyebilir.
Doğru.
Ancak yukarı yönlü akımlar ne kadar güçlüyse dolu taneleri bulut içinde o kadar uzun süre kalıp katman katman büyüyebiliyor. İşte bu yüzden
Daha büyük dolu taneleri oluşuyor.
aynen, özellikle Alpler, Orta Güneydoğu ve Doğu Avrupa ile Kafkasya gibi bölgelerde daha büyük ve daha yıkıcı dolu taneleri görme riski artıyor maalesef.
Bu genel tabloyu anladık sanırım. Peki kaynaklarda öne çıkan belirli bir bölge var mıydı bu ikili riski daha net gösteren?
Var, evet. Özellikle Kuzey Kafkasya için yapılan tahminler bu durumu çok iyi özetliyor aslında. Bölgede sıcaklıkların 30-36 derece gibi yüksek seviyelerde seyretmesi beklenirken,
Bayağı yüksek.
evet, oldukça. Ama aynı zamanda Temmuz ayının sonlarına doğru, özellikle belirli günlerde kaynaklar 22, 23 ve 30 Temmuz civarını işaret ediyor yerel, ama potansiyel olarak şiddetli gök gürültülü fırtına ve dolu geçişleri öngörülüyor.
Yani tam da bahsettiğimiz şey, yüksek sıcaklık ve ani fırtına riski bir arada.
Tam olarak bu. Bölgenin karmaşık yapısını ve risk profilini gösteriyor.
Peki bu durumun daha büyük resimdeki yerine baktığımızda iklim değişikliğiyle bir bağlantısı var mı? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar bu bağlantıyı oldukça net kuruyor aslında. Şey diyorlar, Avrupa küresel ortalamanın yaklaşık 2 katı hızla ısınıyor.
2 katı mı? Bu çok ciddi.
Evet, çok ciddi. Benzer bir ısınma trendi Rusya için de geçerli. Bu genel ısınma aşırı hava olaylarının hem sıklığını hem de şiddetini arttırıyor. Bir örnek vermek gerekirse, 2010'da Rusya'yı vuran ve büyük can kaybına yol açan o yıkıcı sıcak hava dalgası vardı ya, İşte o olayın yaşanma olasılığının iklim değişikliği nedeniyle en az 3 katına çıktığı tahmin ediliyor.
Lütfen. Hatırlıyorum, evet. 3 kat. İnanılmaz. Peki tüm bu anlattıklarımız senin için ne ifade etmeli? Yani dinleyen biri olarak ne anlamalıyız? Bu artan kuraklık, sıcak dalgaları ve ani fırtınaların somut etkileri neler olabilir?
Etkiler gerçekten çok yönlü olabilir. Şöyle düşünelim, kuraklık tarımsal üretimi vuruyor, gıda fiyatlarını etkileyebiliyor ve su kaynakları üzerinde ciddi bir baskı yaratıyor.
Tabii.
Sıcak hava dalgaları özellikle yaşlılar, çocuklar ve kronik hastalığı olanlar için ciddi sağlık riskleri taşıyor. Bu zaten bilinen bir şey.
Evet.
Aynı zamanda enerji talebini, yani soğutma için artırarak elektrik şebekelerini zorluyor, fiyatları yükseltiyor, hatta kesintilere yol açabiliyor.
Diğer yandan da fırtınalar var.
Aynen. Diğer taraftan da ani ve şiddetli yağışlar sellere, toprak kaymalarına neden olarak altyapıya, evlere, yollara zarar verebiliyor. Yani tablo biraz karışık.
Yani hem yavaş yavaş hissettiğimiz kuraklık gibi sorunlar hem de aniden vuran fırtına gibi krizler.
Kaynakların tehdit çarpanı olarak tanımladığı iklim değişikliği sanki mevcut riskleri daha da büyütüyor gibi, değil mi?
Aynen öyle, tam olarak bu. İklim değişikliği tek başına yeni sorunlar yaratmakla kalmıyor, zaten var olan sosyal, ekonomik veya çevresel kırılganlıkları daha da derinleştiriyor. Özellikle Kuzey Kafkasya gibi zaten karmaşık sosyoekonomik dinamiklere sahip bölgelerde bu etkiler daha belirgin olabilir. Kısacası aynı anda hem susuzluğa hem de sele hazırlanmak gibi zorlu bir adaptasyon süreciyle karşı karşıyayız.
O zaman şöyle bir özet yapabilir miyiz? Temmuz 2025 sonu için Avrupa, Batı Rusya ve Kuzey Kafkasya'da bizi bekleyen tablo oldukça karmaşık görünüyor.
Evet.
Bir yanda geniş alanları etkileyen sıcaklık ve kuraklık riski, diğer yanda ise bu kuraklığın ortasında belirebilecek yerel ama şiddetli fırtına ve dolu potansiyeli.
Doğru.
Bu durum, iklim değişikliğinin aşırı olayları nasıl daha öngörülemez ve hatta bazen çelişkili hale getirdiğinin bir örneği gibi.
Kesinlikle. Bence bu derinlemesine incelemeden çıkarılacak en önemli ders belki de şu, artık sadece tek bir tür aşırı hava olayına değil, birbiriyle çelişkili gibi görünen birden fazla riske aynı anda hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Yani hem uzun vadeli planlama hem de ani müdahale kapasitesi.
Aynen öyle. Uzun süreli kuraklık yönetimiyle ani sel ve fırtına müdahalesini birleştirebilen stratejilere ihtiyacımız var. Bu da yerel düzeyde çok daha hassas, çok daha dinamik tahminlerin ve hazırlıkların önemini katbekat artırıyor.
O zaman sana üzerinde düşünebileceğin bir soruyla veda edelim. Hem kuraklık gibi yavaş gelişen kronik tehditlere hem de ani fırtınalar gibi akut krizlere karşı aynı anda dirençli olabilmek için bireysel ve toplumsal olarak nasıl bir yaklaşım benimsemeliyiz acaba?